Evet, bayağı bir çoklu evren kümesi ve S P B saymışım gibi. İşte Avatar Çoklu Evren Kümesi'ndeki dokuzuncu evre planımın ardındaki gerçeklerin bütün ardı bütün bu S P B'leri <laughs> amına koymak. <laughs> Yani anladın mı? Mı falan falan. E, yani bir çoklu evren kümesi ve S P P'den daha merhaba. Anladın mı? <laughs> Midem bulanıyor. <laughs> Midem neden bulanıyor? Midem bulanıyor. Ama neden? Midem bulanıyor. O yüzden çay içeyim dedim. Kahveler içtim. Türk kahvesi içtim bir, bir sürü. Şekersiz içtim bir de. Şekerim bitmişti. Geceydi. Alt dükkan şeker var. <laughs> Gece gece uyuyordu şimdi babam orayı açmasın diye şekersiz kahve içtim. Çok açıldı. <laughs> Şimdi gittim şekerli ama çay içiyorum şimdi işte yani. Ama midem de bulanıyor. Bayım çay için belki geçer. Neyse evet, e, ne diyorduk? Aa, hı, e, evet e, bir S P B ve çoklu evren kümesinden daha merhaba. Şimdi katapata kapalar öyle. E, bunlar öyle. İki tane odun parçası birbirine vurunca çıkartan ses babında onu dedim. Neden öyle dedim? Şimdi ben mesela kahverengi avatarım. Mesela ben mavilerin ağaçlarını almışım mesela. Tamam mı? <laughs> E, gibi gibi yani. Anladın mı? <laughs> Anlayan anladı yani. Neyse anladım. <clears throat> Evet, e, çoklu evren kümesi ve S P B'nin yani S P B'nin ismi Sürük. E, Sürük S P B'si ve çoklu evren kümesi. Önce S P B'yi biraz size anlatayım. Şimdi bu çoklu evren kümesinde S P B var ve ismi Sürük. Mide bulantısı bende kafa yaptı. <laughs> Evet. Ee, ne diyordum lan? Amına koyayım. Lan gözlerim de dönmeye başlıyor amına koyayım. Ha. Biraz döndü gözlerim ama. Hem kafa hem baş yaptı yani. Zaten ne derler? Derler. <laughs> Evet. Sürük. Şimdi bu eleman bu eleman animatik bir eleman ama daha doğrusu bu eleman ekranımsı bir eleman. Neden? Çünkü bu elemanın bedeninde e, rengarenk renklerin şerit halinde geçiyor. Yani e, bu yani normal yani kolları bacaklı olan e, şeklinde düşünün bunu. Ama bedeninden e, yani ya da tabela vardır ya, e, anladın, tabela vardır. Tabelada rengar diye geçer. Şimdi bu elemanın vücudundan böyle farklı renk şeritler halinde animasyon olarak geçiyor yani. Tabi bu işaret buna bu renk şeyini yani gizli iletişim babında kullanıyorlar kendi aralarında. Anladın mı? Böyle renklerle şey yapıyorlar. Serverip sır vermiyorlar. Ama ben de huylanırsam öyle <laughs> sümsü geçer <laughs> dermişim. <clears throat> Ah, mide bulanıyorum ama kafa ve baş yaptı. Neyse biraz dinlendireyim gözlerimi, sonra <laughs> devam edelim. Biraz da tuvalete gideyim. Belki iyi gelir tuvalete gitmek. <clears throat> Lan açık mıymış amına koyayım. Diyecektim ki otuz bir çekme rakamlarından bir azalış var son günlerde. Hoş bir durum değil tabii. Neden otuz bir çekme rakamlarım düştü? Bu soruyu yorumlarda <laughs> cevaplayın. Evet, işedim geldim. Ağzım biraz kurudu. Ne diyorduk? Sürük. E, sürük S P B'si böyle bir S P B'dir. Vücudunda e, renkli animasyon şovlar yapabiliyor. Yani vücudundan süzülen böyle renkler oluyor falan falan. E, vücudunu ekran gibi de düşünebilirsiniz. Ama daha çok orada hani e, şeritli çizgili renklerli animasyonlu şey yani hani daha çok olan şekli diyeyim. Şimdi buranın E, avatarlarına denk olan canlısı değişiyor. Şimdi mesela bu çoklu evren kümesine şu anda ismini bulmadım henüz. <laughs> Tamam mı? Birazdan koyacağım ismini. Şimdi bu değişik görünürde canlılar var. Burada e, sürük kime el verirse o avatara denk canlı oluyor ve orada o çoklu evren kümesindeki o işte o evrenler için önemli bir e, işi yapmaya başlıyorlar. Yani buraya, hani burada sürük kimi seçerse, hangi görünümde canlıyı seçerse o avatarlar denk canlı oluyor burada. Ee, işte buranın avatarları denk canlısı biraz böyle oluyor, anladınız mı?
Aynen buldum.
İşlem avatara denk canlıları ama burada işlem hani sürük hangi görünümde canlıyı seçerse o artık işlem oluyor. Ve işlem e, çoklu evren kümesi veya işlemci çoklu evren kümesi ya da işlem diyeyim. İşlem çoklu evren kümesinde işlemler e, sürüğün seçtiği canlı türleri işleme e, dönüşüyor. <laughs> Avatarı denk dönüşüyor ve e, peki ne yapıyor bu işlemler? Avatarı denk olan bu e, işlemlerin o evrenler için artık önemli bir işi yapmaya başlıyorlar. Anladın mı? Evrenin idaresi için. Öyle yani diyeyim yani sen özet olaraktan. İşte bu çoklu evren kümesi böyle bir çoklu evren kümesi. Yani işlem çoklu evren kümesi. Şimdi aklıma geldi ismi. Şimdi koydum yani. İşlem e, avatarı denk canlıları da olayı öyle yani belli bir canlı değil de orada birkaç farklı görünümde canlı var. İşte sürük geliyor. Hangisini çekerse o oluyor yani işlem canlısı, anladın mı? Yani sürüğün seçtiği avatarı denk oluyor ve yapıları biraz değişip artık önemli bir işi yapabilmeye başlıyorlar o oradaki şey için. E, sürük de öyle bir S P B'dir. E, böyle vücudundan renkli animasyon, e, renkli çizgili animasyonla böyle geçirtebiliyor yani vücudu sanki ekran gibi öyle kullanabiliyor. E, peki sürük ne kadar güçlüdür? Anladınız mı? Ve bu işlem çoklu evren kümesinin olayı nedir? E, filan gibi sorular sorulabilir. Anladın mı? Şimdi sürük tabii yüzde altmış oranında kahverenkli avatarı iki e, şeyde de yenebiliyor. E, aynı oranda şeyi de yenebiliyor. E, Hitman vardı ya, neydi ismi? Muscular. Muscular'ı da yenebiliyor. Ama bu e, şey Kata Pa Kata yüzde yetmiş oranında sürüyü kendi çoklu evren kümesinde yani işlem çoklu evren kümesinde pataklayabiliyor. Şimdi bu işi sürük niye kahverenkli avatarı yenebiliyor ya da yeniyor mu? Yani yüzde altmış tabii şey olaraktan ama vesaire yani. Ya tabii dediğim gibi burada kendi doğal dengeler yani doğal olaraktan anladım. Mesela şimdi ben maskıların maskılar kurşunlarım olsa sürük mürük pepeçura yani, anladın mı? <laughs> Yani ona yani doğalından bahsediyoruz, anladın mı? Yavru yöntem, taktikler falan değişir işler ama hani doğalından o şekildedir. Ee, <clears throat> e, durumlar böyle. Güç dengesinde o o şekilde şey yapayım, yüzde altmış oranında iki hem yani hem orada yeniyorken e, katapata kapata işte o da onu yeniyor derken ama şeyi de ya burada hem kahverenkli avatarla şeyi maskları aynı oranda yeniyor. Şimdi ben üstünü devamlı hesapladım mesela, aynı oran <laughs> çıkıyor.
Vesaire. Ee, öyle bir e, kıyaslama söyleyeyim güç dengesi babında. E, sürük S P B'si öyledir. Şimdi sürük, sürükleyici, sürüklenmek yani renklerin vücutta sürüklenmesi anlamında mı? Anladın mı? Dediğim gibi yani öyle animasyon gibi geçiyor renkler, anladın mı vücudunda? Anladınız mı yani? Tekrar tekrar ettim yani, artık anlamışsındır yani, anladın mı ya? O kadar tekrar ettim anlayın yani. Anlatabiliyor muyum? Ağzım kuruyor ya. Allah Allah, ağzım niye kuruyor ki? Çay içiyorum içiyorum ağzım kuruyor ama. Yine uykum geldi. Evet, e, tam olarak böyle. Şimdi eksi ekleyeceğim bir şey yok. E, işlem çoklu evren kümesindeki olay nedir? E, bu bunu belki cevaplayabilirim. Biraz düşünmem gerekiyor ama yorgunum. Bu avatarı denk olan işlem canlıları da dediğim gibi sabit canlılar değildir. Orada sürük kimi seçerse o avatarı denk canlı olup önemli bir işi yapmaya başlıyorlar. Anladın mı? Yani burada işlem kelimesi o zaman ne olmuş oldu? E, sıfat değil de ünvan mı olmuş oldu? Anladın mı? Öyle mi denilir? Yani anladın mı? Galiba e, yani ünvan da sürüğün seçtiği o ünvanı alıyor. İşlem, işlem canlısı ünvanı mesela, anladın mı? E, şimdi işlem çoklu evren kümesinin olayı nedir peki? Yani işlem çoklu evren kümesinin bir olayı vardı. Ama neydi? Yani yirmiye yakın S P B mi saydım size yani? Bayağı bir S P B saydım size, anladın mı yani? yirmiye, yirmi civarı mı? yirmiyi geçti belki de, anladın mı? Yani üç, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, o yirmiden fazla S P B saydım size. <laughs> Ee, vesaire. Valla işlem çoklu evreninin olayıyla ilgili şimdi bir şey diyemeyeceğim. İşlem e, avatarı denk canlıları ile ilgili öyle bir şey diyeyim size. E, sürük S P B'si ile ilgili öyle bir e, durum söyleyeyim size. E, işlem çoklu evren kümesindeki olayı şimdi çıkartamıyorum yani. Yani kahve içseydim aslında çıkartırdım ama kahve de bilmiyorum çarptı galiba. Çay içtim ama kahve içince daha iyi uyduruyorum <laughs> tabii.
Şimdi şöyle oluyor. Şimdi <laughs> bu işlem çoklu evren kümesindeki canlılarda da beyin var. Tamam mı? <laughs> Ama e, şimdi beyinle beyinde e, aktif yani şimdi şöyle e, beyinde parlamalar olması gerekir. Mesela avatar avatar çoklu evren kümesinde e, beyinde yani beyin daha aktiftir sürekli e, doğal olaraktan. Ama e, burada işlem çoklu evren kümesi beyinlerde e, ya da uyarılar ya da anladın mı? Sinapsler e, cız cız yapmaz mesela. İşte cız cız yapabilmesi için de e, anladın mı? Öyle diyeyim, cız cız. <laughs> Anladın mı? Şimdi beynin için sinapsler birbirleri cız cız yapınca beyin aktifleşiyor ya, anladın mı? Şimdi burada işte o cız cız olmuyor doğal olaraktan. Neden olmuyor? Şöyle oluyor. Burada işlem canlılarından biri bir boyuta gidiyor ve orada işlem yapıyor. O boyutta işlem yaptığı için o bölgedeki, o boyutun o kapladığı, o denk gelen o bölgedeki canlıların beyinleri cız cız yapıp aktifleşiyor. Fikir üretebilmeye başlıyorlar. Düşünebilmeye başlıyorlar. Anladınız mı? Yani o şey söyleyeyim yani. Buradaki olay biraz böyle. Yani tabii bunların beyinleri çalışmadığı için <laughs> doğal olaraktan öyle çok da problemli tipler olmuyorlar sanırım. Anladın mı? Çünkü problem çıkarmayı akıl edemiyorlar. Bunların problem çıkarmayı da akıl edebilmeleri için işte işlem canlılarının boyuta geçip o bölgede, o boyutta bazı işlemleri yapması gerekiyor ki o bölgedeki sinapsler, beyin sinapsleri cız cız yapsın. Bu da beyin çalışıyor anlamına geliyor. Anladınız mı? Tam olarak durum böyle yani. Yani Avatar çoklu evren kümesinde e, belli aralıklarla cız cız yapıyor beyinleri yani, e, anladın mı? Ama burada işlem çoklu evren kümesinde eğer işlem canlıları olmasa, çalışmazsa diyeyim, oradaki canlılar cız cız yapmayacak, beyinleri aktif olmayacak yani. Beyin var ama çalışmıyor olacak yani. Zaten doğalı orası öyle. O yüzden burada mesela sürüklerin gözü arkada kalmaz mesela. Çünkü beyinleri çalışmadığını <laughs> bildiği için. Anladın mesela. E, açıkçası böyle. Anladın. O yüzden buradaki canlılar kendilerine bir işlem canlısının gelip e, gelmesini istiyorlar yani. Hani bir nevi burada şeylerin kap, sap, sak, sap yani sap benziyor mu buralar, anladın mı? Yani yol gösterici, yani gerekli eleman yani vesaire değişir tabii. İşte buradaki olay da budur yani, anladın mı?
Yani işlem çoklu evren kümesine e, beyinler e, eğer doğalından aktif e, ya da beyin sinapsleri arasında bir e, cızırtı iletişim yoktur. Be, bu canlının beyinlerinin beyin içindeki o sinapsler arasında iletişim olması için o bölgedeki boyuta bir işlem canlısının geçip orada işlemler yapması gerekiyor. Bu da o bölgedeki geniş bir bölge olabiliyor. E, beyinler arası sinapslerin çarpışmasına neden oluyor ki bu da fikir üretebilmeleri, düşünebilmelerini ki bir yerden sonra problem de çıkartabilmelerini sağlıyor. Anladınız mı? E, açıkçası böyle. İşte işlem çoklu evren kümesinin olayı bu. İşlem canlılarındaki işlem burada değil sıfat değil ünvandır. Burada e, sürük kimi seçerse işlem canlısı odur ve boyuta geçebilmeye hak kazanır ve anladın mı? Ve farklı farklı görünür canlıları sürük yani döneme göre farklı canlıyı işlem canlısı hale getiriyor, anladın mı? Ve bu işlem canlıları da çalışmaya başlayınca o bölgelerdeki canlıları daha akıllı hale geliyorlar. Fikir üretebilmeye de başlıyorlar. Burada olay ve işlem kısmı biraz böyle, anladın mı? İşte buradaki olay da budur. Ee, anladın mı? Yani öyle e, şimdi e, tabii şey ettim yoksa <laughs> anladın mı yani. Başka ekle ekleyeceğim bir şey yok. Anladın mı? Yani şöyle söyleyeyim, hani burada normalde bu işlem canlıları olmazsa Avatar çoklu evren kümesindeki zombi evrenindeki zombiler bile bu işlem çoklu evren kümesindeki <laughs> canlılardan daha akıllı. Ama işlem canlıları olmasa, anladın mı? <laughs> Bir de öyle de bir şey söyleyeyim. Yani anladın mı yani? Zombiler normal şey o şey ama işlem canlıları işte o, orada o, o şey yapınca bunların beyinlerin sinapslerinde elektriklenme oluyor. Beyinleri öyle çalışmaya başlıyor. Anladın mı? O şekil. E, sürük canlısı öyle. Kendisi işlem çoklu evren kümesi işlem canlılarının belirler, atar falan bunların idaresini şey yapar. Anladın mı? Ee, bahar problem çıkarmaya başlayan işlem canlısını boyuttan bir çeker. Öyle apışıp mal mal kalırlar ortada. <laughs> Ne yapıyorduk, nerede yakalan bizi falan falan, anladın mı? Ya yorul, tembellik ağır basar falan bunlar da, anladın mı? Ee, açıkçası öyle. Ya neler var neler. Eğit gide eğit. <laughs> Ama dediğim gibi orada mesela o şey güzel yani. Burada hani sürüğün gözü arkada kalmaz mesela. Mesela ben, anladın mı? O mesela ben kahverengi avatarımı atıyorum ya da başka falan. Sürüğün mesela gözü arkada kalmaz diyorum. Vay diyorum. Benim gözüm arkada kalmasın diye ben çok şey <laughs> çok fazla sakat bıraktım bunları yani senin dedim sakat bırakman gerek de yok dedim. <laughs> Evet öyle hep sakat bırakmaya gerek yok falan diyor. Sürükte anla. Vesaire yani. Anla.
Dermişim. E, açıkçası öyle. İşlem Çoklu Evren Kümesi, işlem ünvanlı canlıları, başlığı da ünvanlı koyayım. Burada sıfat değil, ünvandır bu. Anladın mı? Sürük kimi seçerse o alıyor işlem ünvanlı, anladın mı? Ve Sürük S P B'sinin olayı biraz böyledir. Bu çoklu evren kümesine olay doğal olarak beyinlerin çalışmıyor oluşu diyeyim ya da beyindeki o sinapslerin birbirine elektrik iletmiyor oluşu buradaki olay. Anladın mı? Ee, öyle söyleyeyim. Artık oradan da şimdi buradan aslında yani öyle ama bu mesela evreninde başka durumlar da var mesela burada. E, biraz daha videoyu uzatıp biraz daha düşünürsem aklıma gelecek ama biraz da yorgunum, uzatmak istemiyorum. O yüzden sonraki videolarda bahsederim ama yani bu böyle oluyor, beyinler çalışmıyor ama buradan bu fizik kuralından kaynaklı çoklu evrende sanırım başka bir fizik kurallarından da oluyor diye böyle değişik falan falan. Ama nedir onlar? İşte onu şimdi şey demedim, anladın mı? Daha da düşünmek istemiyorum şimdi, beynimi yormayayım, zaten yordum bayağı, anladın mı? Sandım da bir gideyim su içeyim, bekleyin ama. Yani aslında üç dört tane bira var da birayı sevmedim mesela. Çöpe atacaktım biraları. Şimdi başım biraz dönüyor içmediğim halde sarhoşmuşum gibi. <laughs> Aklıma geldi. O üç dört tane mesela bira olacaktı ama ben onları çöpe atacaktım. Çöpe attım mı ben o bira? Attım galiba. Çünkü mesela aynı markayı, aynı marka birayı gidip başka bir bölgeden aldım. Mesela ikinci iyiydi. Sonra buradan aldım diyeyim. Aynı marka farklı ve bok gibiydi. Rahatsız etti biraz mesela, anladın mı? O yüzden çöpe atacaktım. Ama aynı markaya gidip başka bir birayı markasını başka bölgeden alınca o yani öyle yani. Neyse vesaire. <clears throat> E, işlem çoklu evren kümesi, işlem ünvanlı canlıları ve sürük, sürükleyici ya da orada böyle bedeninden bildiğin rengarenk böyle animasyonlar geçiyor yani çizgi şeklinde falan falan. Böyle kendi aralarında gizli iletişim olarak falan şey yapıyor ama başka anlamı da var sanırım o olayların. Şimdi orayı da değinemeyeceğim. Sonuç olarak bir çoklu evren kümesi daha var. Ve orada aşağı yukarı böyle olaylar var. O çalışmayan beyinlerde o şekilde. Yani bu ç-, beynin çalışmamasına neden olan doğal etmenden kaynaklı. Orada ne oluyordu? Bir şey, değişik bir şey daha oluyor çoklu evren kümesi. Biraz dilimin ucunda ama dediğim gibi daha düşünüp beynimi yoramayacağım. <laughs> O yüzden videoyu sonlandırıyorum.